Herkese merhabalar.
Günaydın. Yeniden Molyvos'tayız. Dün burada bir güzel bir şey vardı, pastane gibi. Orada çilekli pay diye bir şey var. Onu yiyemedik. O yüzden buradan ayrılmadan kahvaltıya hemen erkenden oraya geldik. Şimdi orada bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra adanın güney tarafına doğru gidiyoruz.
2 gün bu civarı gezdik. 2 günde adanın güneyini gezeceğiz. Saat 10. Molyvos halkı hala uyanmamış. Bazı dükkanlar açık ama %90'ı kapalı. Kahvaltı için yine buraya geldik. Çok yoğun, çok kalabalık. Kesinlikle bunlardan almalısınız. Çilekli. Bu da vişneli olan. Çileklisi efsane.
250 gram falan şey var. Çilek var içinde.
Çok lezzetli şeyler yedik.
Böyle lezzet patlaması <laughs> ağzınızın içinde. Çilekli, vişneli pay yedik. Bir de dün yemiştik peynirlisinden. Hepsi efsaneydi. Buraya geldiğinizde mutlaka uğrayın. Şimdi Agiosos'a geçeceğiz. Agiasos böyle adanın orta yerinde bir yer. Deniz kenarı değil. Oradan da bakalım ya Midilli tarafındaki otelimize ya da en güneyine Plomari tarafına ineceğiz. Agiosos'a geldik. 45 dakika falan yolculuk yaptık. Burası deniz kenarı bir yer değil. Biraz dağlık bir yer. Böyle taş sokakları var. Yine yokuşları var. Şurada bir saat kulesi gibi bir şey var. Her şey taştan. Baksana çanlar var üstünde.
Kilitli ama burası kapalı galiba bu.
O ne, kilise mi orada?
Kalimera.
Kalimera.
Closed.
Açık mı?
Wow.
Ne enteresan bir yer.
Çanlar çalıyor.
Nerede çalıyor? Biz çalmışız gibi oldu. <laughs>
Mumlar yakılıyor. Sonrasında bu gördüğünüz işte sanat eserleri, artık kutsal şeyler öpülüp ibadetlerini yapıyorlar. Biraz huzura erelim diyor. <laughs> Çok güzel resimler var.
Evet, bayağı iyi. Değişik bir kilise değil mi? İki yan yana iki şey var.
Şöyle bir avlusu var. Hiç daha ücretli bir yerle karşılaşmadık. Her yerin girişi ücretsizdi. Bu da bizim camilere benzemiş.
Ayvalık'taki Saatli Cami'ye benziyor.
Evet, çok benziyor. Oo. Bura bayağı ihtişamlı.
Wow.
Wow. Oo, çok büyük.
Evet.
Avrupa'dakilere benziyor. Cam mekanlı resimler var. Onları öpüyorlar. Mum yakıyorlar. Sonra onları öpüyorlar. Midilli'deki en ihtişamlı kiliselerden biri bu olabilir.
Şuradaki teyzem çok tatlı. Birlikte mumları düzelttik. Aynı bizim teyzelerimiz gibi.
O buranın görevlisi muhtemelen.
Aynen.
Kilisede şöyle bir sepetin içinde ekmekler var. Kağıtlarda da bir şeyler yazılı. İhtiyaç sahipleri mi alıyor bilmiyorum.
Ya da ibadet için mi koyuyorlar?
Baksana şu detaylara.
Bak herkeste ekmek var.
Allah Allah.
Bak onun elinde bir şey var.
Kağıtlara yazıyorlar. Bence yardım amaçlıdır ya. Çıkıyoruz. Güzel bir kiliseydi. Frappe is cold, right?
Yes.
Okay. One no sugar.
One frappe, no sugar. Okay.
One no sugar frappe and one Bogota.
Bugatti.
Bogota.
Bougatsa, okay.
Sen?
It's famous.
This bougatsa.
Yes.
It's famous in here?
Yes. Yes.
One.
One, okay.
Okay.
One bougatsa, one home lemonade, one
One call.
Frappe.
frappe.
Yeah.
No sugar.
No sugar. Midilli'de sipariş vermek <laughs> çok zor. Göbeğiniz çatlıyor. Garsonlar o kadar hızlı gelip masadan ayrılıyor ki sizin karar vermenizi asla beklemiyor. Direkt söyleyeceğim. Seni biraz şey gördüm, 2 saniye sonra ben gideyim tekrar geleceğim diyor. Hiçbir şey söylemeden çekiyor gidiyor. Her yerde böyle oldu.
İkna etmeye çalışmıyorlar yani.
Tamam, karar vermiyorsam ben bir sonra gelirim diyor. 2 saatte gelmiyor sonra.
Midilli'ye dair en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar sorgusuz sualsiz masaya su gelmesi. Yani.
Yazmıyorlar da ücrete yani.
Aynen. Direkt otur oturmaz su getiriyorlar. Su içiyorsunuz. Soğuk su. Yani adada böyle bir imkan olması bence güzel bir şey.
Agiosos'ta seramik meşhur. Bir sürü seramiklerin satıldığı mağazalar var. Hatta bir tane dükkanda da bu şekilde henüz yapıyorlar. Boyaları, fırçaları hep burada. Geldiğinizde belki anı olarak satın alabilirsiniz. Şimdi Agiosos'tan ayrılıyoruz.
Plomari.
Buradan Plomari'ye geçeceğiz.
Uzo Müzesi.
Uzo'nun memleketi Plomari'ye gezeceğiz. Orada Uzo Müzesi var. Bugün saat 3'e kadar açık. Dünya ünlü bir müze olduğu yazıyordu. Orayı ziyaret edeceğiz. Oradan belki güzel bir beach'te yüzebiliriz. Agiasos hoş, tatlı bir yer. Böyle uğrayıp bir iki yerini gezip bir şeyler içip yola devam edebilirsiniz. Sıcaklara karşı Mutlu'nun duruşu.
Yanıyorum.
Bu ne? Plaj şemsiyesi gibi.
Yanıyorum. Bir gönenli uğruna ölüyorum. Ben yarimin yoluna.
Abla bile sana güldü.
Yaralı. Ah bu gönlüm yaralı. Yanıyorum. Yanıyorum.
Sen yanmayı onun üstünü giyince göreceğim birazdan.
Sakinlikte zirve ya buralar.
Vallahi ya efsane. O kadar insan nereye gitti biz anlamadık. <laughs> Feribottan sonra bir anda herkes kayboldu.
Bayram tatilinde gelinebilir Midilli'ye arkadaşlar?
Gelinebilir vallahi, kimse yok ortalıkta.
Aynen. Siz nerelerde yaptınız tatilinizi bilmiyorum ama
Kesin oralar çakılıdır <laughs> nereye gitseniz. Anlamadım ya. Her yer inanılmaz sakin. Herkes nerede vallahi çözemedik. Hadi bakalım yola devam. Plomari'deyiz.
Uzo Müzesi'ne geldik.
Uzo Müzesi'ne geldik. Giriş ücretsizmiş. Anason böyle bir şey mi?
Yes. 1805 yılında kurulmuş.
1805.
Aynen. Bu tamamen Uzo'nun eski zamanlardan kalma bir dolum makinesi arkadaşlar. Bakın burada dolumlar yapılıyor. Burada stickerlar şişeye basılıyor. Ve sonrasında burada da kapak kapatılıyor. Bayağı eski bir düzenek.
Burası fabrikasının olduğu yer, müzenin bahçesinde. Yani müzeden hemen çıkıyorsunuz, aynı bahçe içinde soldan aşağı iniyorsunuz. Bu üretim yerine geliyorsunuz. Burada tadım yaptırıyorlar.
Benim dikkatimi daha çok makineler çekti. Meslek gereği. Saydamlığına bakıyorlar alkolün. İçinde bir şey var mı, bir şey karışmış mı diye kontrol ediyor. Ona göre hattı durduruyor ya da çekiyor.
Ha, şu ışıktan mı?
Tabii canım. Bak nasıl saydam şişeler görüyor musun?
Bunun işi şimdi oturup onları mı izlemek?
Aynen. Burada artık markalama yapılıyor. Görebiliyor musun markalamayı?
Telefonunu ver.
Buradan da manuel olarak diziliyor. Abi buraya bir karpuz peynir koymaları lazım. Böyle olur mu ya?
Kavun olacak, karpuz olacak.
Değil mi?
Balık
<laughs> Kuru kuru rakı içiriyorlar adama ya.
Vallahi.
bir peynir koyar ya.
Değil mi ya?
<laughs>
Hizmet yok abi, yok. Gelmeyin Midilli'ye de. Ama bedava rakıyı götürüyoruz.
Uzolardan şu küçük olanlar 20'lik 6.30 euro.
Büyüklerin şu siyah biraz daha özel bir uzo sanırım. Marketlerde bulunamıyormuş. 15.30 euro. Litrelikler bunlar. Bir de 150'liği var. O da 21.80 euro.
Agios Isidoros geldik. Plomari'de mükemmel bir deniz. Temizliğe bakar mısınız? Şu an Midilli'de yüzdüğümüz en güzel deniz olabilir.
Plomari'de bayağı bir iyi yüzdük. Denizi muhteşemdi. Deniz için Plomari'yi tercih edebilirsiniz. Petra tarafında bu kadar iyi deniz yoktu. Daha sonra deniz kenarında burada bir restoran önerdiler karşılaştığımız kişiler. Seven Seas şöyle. Yine deniz ürünlerinin olduğu bir yer. Seven Seas salatası varmış. Yunan salatası 7 euro. Kaç yemiştik akşam? 7,5 falan mıydı?
Yine 7,5'tu.
Şaraplı ahtapot 12 euro.
Biz dün 13 euro yemiştik. Molivos'tan daha uygunmuş.
Türkçe menüleri de varmış.
Hı.
Ama Google çeviri olduğu için iyi çevirmiyor. Bu daha iyi diyor. <laughs> Kalamar 14 euro. Şimdi çok aç olduğumuz için çekmeden başlamışız. <laughs>
Aynen.
Kalamar söyledik. Sardalya. Bu da Yunan salatası olarak geçiyor. Belki karides de söyleriz bilmiyorum. Kalamarın yanında böyle bir sosu var. Hepsi çok lezzetli. Sosu inanılmaz lezzetli. Bu da çok güzel pişmiş, ızgara olarak geliyor. Salatalarını zaten bizim çoban salatasının peynirli hali gibi.
Fiyatını söyleyeceğiz birazdan.
İkram geldi. En sevdiğim meyve.
Hepsi 38 euro. Tıka basa doyduk.
Güzeldi. İki kişi doyduk. Yol üzerinde birçok yerde bu tarz yapılardan var. Bunların anlamı tam onların olduğu noktada kaza yapan kişiler, kaza yapıp ölen kişiler için yapılmış anıtlar. Hem onları anmak için çok anlamlı hem de caydırıcı bir şey oluyor. Yani bunları görünce oradan geçerken daha dikkatli geçiyorsunuz. Burası sıkıntılı bir yer olabilir. Daha önce kaza olmuş gibi düşünüyorsunuz. Güzel bir fikir. Biz sevdik bu fikri. Ayna oynuyor, gevşedi. Toprak yollardan geçerken. Bir tane motorcu bulduk <laughs> yolda. Ona bir baktıracağız. Motorcu ustası da var ya, eski gitaristler gibi.
Sıkılması lazım sence de anahtar yok. Onu sıkacak hemen.
Okey.
Ne diyor?
Otur diyor, ayarlayalım diyor. Kaskı tutman lazım.
Allah. Çok tatlı bir amca ya. Sanayi, Midilli sanayisini bulduk resmen. Oldu mu? Good.
Very good. How much? Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much.
Ay minnoş para almadı. Midilli Adası'nda, Midilli bölgesinde şöyle bir festivale denk geldik.
Sigara içerken yakalandım.
Bir şeyler dağıtıyorlar, müzik var.
Domuz o bence.
Midilli Adası'nın niye boş olduğunu çözdük. Herkes buradaymış. Thank you.
Midilli akşamlarını gezmeye devam ediyoruz. Bakar mısınız? Her yer motor. Midilli bence motosiklet adası olabilir. Midilli adası değil de motosiklet adası olabilir.
Çok fazla var. Aynen.
Midilli'nin ara sokaklarında yüzlerce mekan var.
Buradan salata.
Midilli akşamlarına kısa bir keşif yaptık.
<laughs> Evet, buralar hareketli. Diğer iki gündür gezdiğimiz yerlere göre buralar daha hareketli, daha kalabalık, daha az Türk'le karşılaştık. Bakalım yarın akşam keşfetmeye devam edeceğiz bu bölgeyi. 2 gece burada kalıyoruz. Midilli'de.
Artık dinlenme vakti. Gidip uyumamız lazım.
Hadi bakalım. Yarın görüşmek üzere.